Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere aynı videodan nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Biraz anlamamış olabilirsiniz ama birazdan anlattığımızda anlayacaksınız. Bakın şimdi
Hi.
bu videodan nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Bildiğiniz gibi bir video yüklendiğinde, ardından başka bir kişi yüklendiğinde sadece o videodan bir kişi para kazanabiliyor. O da ilk yükleyen kişi oluyor. Biz ikinci yükleyen kişi olduğumuz için muhtemelen para kazanma aktif olmaz diyeceğiz. Ama onu nasıl aktif hale getireceğimizi göstereceğim size. Videomuzu indiriyoruz. Buradan hangi kalitede indirmek isterseniz M P dörtte indirmenizi tavsiye ederim. Ben indirdim. Böyle kenarda duruyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bu videoyu herkesin bildiği bir programla yapacağız. Biraz uzun sürecek ama yani herkeste genelde bu program bulunur. Normalde Sony Vegas Pro, Camtasia, e, Corel Studio gibi programlarla bunu bir dakika sürmeden yapabilirdik. Ama bu programı herkes anlasın diye seçiyoruz. Önce videomuzu attık. Ardından Edit bölümüne gelip Trim Tool tıklıyoruz. Şuradan otuz saniye, bakın burası otuz saniye olana kadar, otuz saniye olana kadar getiriyoruz böyle. Getirdik. Heh, tam otuz saniye. Save Trim diyoruz ve bunu şuradan bakın. Buradan masa üstüne kaydediyoruz. İsmi bir olsun. Ardından diğer bölümü alacağız. O yüzden bir daha açıyoruz aynı programı. Şey, aynı videoyu. Bu sefer ikinci kısmını, yani otuz saniyeden sonrayı alacağız. Getirelim otuz saniyeye. Hadi. Heh. Save Trim. Bu sefer de burayı kaydediyoruz. Bunun ismi de iki olsun. Kaydettik. Şimdi çıkalım şöyle bir. Bir tane resim seçiyoruz kendimize. Ben daha önceden seçmiştim. Şurada var.
Bu resmi çok işimize yarayacak. Zaten para kazanmayı aktifleştirecek olan şeydir resim. Şimdi en başta şöyle resmimizi bir koyalım. Tanıtım videomuz olduğunu düşünün. Şöyle ya da bu resmi kaldırayım buradan. Sayfamızın resmini koyalım. Ardından saniyeyi şurayı bir ya da otuz olarak da seçebiliriz. sıfır nokta otuz yarım saniye boyunca gösterecek. Ardından biri yüklüyoruz. Direkt ikiyi yüklersek buraya bir videoya sadece resim eklediğimizi kabul eder YouTube ve yine para kazanma aktif olmaz. Birinci videoyu ekledikten sonra bir tane resim daha ekliyoruz. Ama bunun saniyesini oldukça düşük yapalım. sıfır nokta sıfır bir olsun ya da beş olsun. Enter'a bastık. Ardından ikinci videomuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra da sona bir tane resim ekleyelim. Şöyle. Onun da saniyesi bir olsun. Her şeyi yaptık. Yine aynı şekilde kaydediyoruz. İsmi üç olsun. Bu arada YouTube hesabımızı açalım. Bakın hani bahsettim ya, aynı videoyu yüklediğimizde para kazandırılmıyor. Daha önceden ben yapmıştım. Gerçi onu bir daha çevirmekle uğraşmadım. Bakın aynı videoyu yükledim. Para kazanma aktif olmadı. Bakın yirmi sekiz Ağustos'ta yükledim. Yaklaşık dört gün oldu. Hala aktif değil. Olmaz da zaten. İşte bunu engellemek için gösteriyorum bu videoyu. Neyse. Videomuzu YouTube'a koyduğumuzda zaten göreceğiz. YouTube adresimizi açıyoruz. Video yükle diyoruz. Şöyle videomuzu hemen yükleyelim. İsmini de aynen yazalım. Farklı da bir şey yazabilirsiniz ama ben aynı yazmayı seviyorum açıkçası. Bulması daha kolay oluyor. Başkaları bizim yazdığımız şeyi aklından tahmin edemez ki. Şimdi bakın birazdan yine bir sorun yaşayacağız, merak etmeyin. Bunun da çözümünü göstereceğim size. Şurayı komedi olarak yapın ki komedi bölümünde bir araştırma yapanın karşısına kolaylıkla çıkabilsin. Gözlerimde yaş olsan.
Derelerde taş olsam da gözlerinde yaş olsam. İsterseniz bu videoyu da yapabiliriz ama biraz uzun olur o. Heh, videomuz yüklendi. Video yöneticisine geliyoruz. Bakın para kazandırma aktif değil. Oo. Hemen üzüntüye kapılmayın. Bakın düzenleye geliyoruz. Şöyle para kazandırmayı kapatıyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Video yöneticisine geliyoruz sonra da. Bakın kapanmış gördüğünüz gibi. Bir daha düzenleye giriyoruz. Bakın buradan da yapabiliriz para kazan diye ama o her zaman çıkmaz. Yani tesadüfe düşürmemek için işi buradan yapıyorum ben. Para kazanma, videodan para kazanmak istiyorum. İsterseniz bunu da işaretleyebilirsiniz. Değişiklikleri kaydet. Video yöneticisine giriyor, giriyoruz. Hemen üzüntüye kapılmayın. Bir sayfayı yenileyin. <laughs> İnadına açılmıyor. Bakın aktif oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.